Aa dostlar, aa dostlar, aa dostlar, aa dostlar. Motoviser T V'den hepinize selamlar, sevgiler. Video yüklemeye başladık artık. Bundan sonra videolar gelecek. Böyle biraz projeler var kafada, şöyle yapalım, böyle yapalım falan diye ama bilmiyorum ne kadar gerçekleşir. Yani en azından çekebildiğimiz kadar çekeceğiz artık. Şuralar karışık. Evet dostlar, ne yapıyorsun dayı? Sen ne yapıyorsun? Bana niye bakıyorsunuz? Evet dostlar, biraz karışıklıktan çıktık. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Malum, e, yine yasaklar geri geldi. Artık yedide başlıyor sokağa çıkma yasağı. Ben de evden çalıştığım için saat şu anda beşi yirmi falan geçiyor. Bu dört dakika geride. Evden çalıştığım için bütün gün evdeydim. Bunda bir akşamüstü bir hava alayım diye turlamak için çıktım. Fakat kaskın altını bağlamamışım. Onu bağlayayım. O trafiğe bak. Bugün biraz muhabbet edelim. Ben arabadan motora nasıl geçtim? Onu anlatmak istedim sizlere. Çok uzun süre araba kullandım çünkü ben iki bin onda aldım ehliyetimi. Ehliyeti aldıktan sonra yıllarca araba sürdüm. Sonra motora geçmem nasıl oldu? Bunun etkileri nelerdi? Ee, gibi konular var bugün değineceğim. Bir de trafik görürsem trafikten kendim nasıl kaçtım? Baktım yoğunluk yüzde altmış civarı falandı ben çıkmadan önce, boştu. Böyle normalde millet neredeymiş de şimdi trafiğe çıkmıyorlar, onu da gerçekten merak ediyorum yani. Dayı o kadar atraksiyona girdin. Vallahi ben şuradan gitmeyi planlıyordum ama olmadı. Olur mu buradan sonra? Zor. Ee, sevgili dostlar, ben iki bin on yılında B sınıfı ehliyetimi aldım. Sonrasında ilk araba sürme deneyimimde bizde o zamanlar bir Toros vardı. Station Wagon. Muhteşem bir <laughs> araba. Ee, ilk onda sürmeye başladım araba ama çok kısa sürdü çünkü çok zor bir araba onu sürmek. Sürenler varsa izleyenler arasında Toros'un Yani böyle bir debriyaja basıyorsun. Böyle diyorsun ki tamam herhalde falan. Vites çekmeye çalışıyorsun, gelmiyor arabada. Daha bir o kadar daha <laughs> varmış normalde. Yani bitti sandığın yerde debriyaj yeni başlıyor aslında, öyle bir araba. Sonrasında bir e, Doblo almıştık. Bir süre iki bin on beşe kadar falan herhalde o Doblo'yu kullandım ben. İşte benim baba da yük falan taşıyordu o dönemde. Bakliyat falan. Çok uzun yola gitmedim gerçi onunla. Yalova Bursa arası çok gittim geldim. Şuradan geçeyim. Ama çok rahatsız bir araba o Doblo falan gerçekten bu şey olduğu için. Zaten kamyonet sınıfında geçiyor onlar. Ee, ruhsatta. Dayıcım dur ben geçeyim. Sen geçersin zaten. Onlar zaten yani Doblolar e, kamyonet sınıfı olarak geçiyorlar ve kullanması gerçekten arkası zıplıyor makaslı olduğu için çok zor bir araba. Ya beni genelde insanlar şöyle tanırlar. Trafikten nefret eder. Araba sürmekten pek hoşlanmaz ama güzel araba sürer. Yani bugüne kadar işte iki bin onda ehliyet aldım. on bir yıl olmuş ben yani to- totalde ehliyet alalı. Ulan Allah kaza bela vermesin. Ne bir kazam var ne de bir ceza yemişliğim var. Daha bugüne kadar hiç ceza da yemedim. Hani o kadar motorla da gittim geldim, yok yemedim yani. Çevirmeye de girdim. Yok yemedim. Yemedim ulan işte. Henüz bir ceza yemişliğim de yok. Bir kaza yapmıştım da yok. Öyle bir kazaya bulaşmışlığım da yok. Ya motorda da çok şükür bir sıkıntı yaşamadım. Hmm, bu aralar ya, ya bu haftaya geçtiğimiz hafta tam tarihine bakmadım. Ben motor sürmeye başlayalı üç yıl olacak. üç yıldır da işte motor sürüyorum İstanbul'da. Ee, motora başlangıçta şöyle oldu. İşte Doblo'dan sonra İstanbul'da şirkette çalışırken bir Linea kullandım bir süre. Bir altı ay kadar. Onunla bayağı yol gittim. Ya totalde herhalde arabayla yüz bin kilometre yol gitmişimdir. Ama gerçekten çok nefret ve illet ettiğim bir şeydi. Yani özellikle o şirkette çalışırken İstanbul trafiğinde yani Avrupa yakasına bakıyordum. Orada satış işiydi. Ee, gün içinde Sarıyer'den Güngören'e, işte Güngören'den dön Beşiktaş'a. Sürekli bir yerlere gidip geliyorsun ve her taraf trafik.
Gördü beni herhalde, bilmiyorum. Yani o dönemde çok zorluyordu beni trafik, araba çok lanet ediyordum ve işi de sevmiyordum zaten. Ya ben dedim o zamanlar şey diyordum ben ya, ben araba falan kullanamıyorum, beceremiyorum. Hani ileride de kullanmam büyük ihtimalle falan diyordum. Ee, dediğim gibi kuzenime falan diyorum işte araba falan filan. Diyor abi sen nefret etmiyor musun falan. Herkes de biliyor ya, bütün akrabalar falan da araba kullanmayı sevmediğimi bilirler yani. Sonrasında Caner motor ehliyeti aldı. O bir heves etti falan. Biz işte Caner aldı. Ben o dönemde ya motora karşı da araba kullanırken çok fazla işte böyle Apache gördüğüm için işte sağdan soldan geçenler görünmüyorlar falan diye açıkçası biraz en başta ben de tepkiliydim. Motor kullanmaya, motor binmeye, motorla gezmeye ben de tepkiliydim. Sonra Caner ehliyetini aldı. O dönem o R yirmi beş almıştı. <laughs> Daha valla onuncu motora binişi falandır Caner'in herhalde. Ben daha önce hiç motora binmemişim. Bir gün evde otururken şey dedim ben buna, aa, o kadar motorum var dedim. O dedim bu dedim bir kere çıkıp gezdirmiyorsun bizi falan. Buyur abi. De oradan geçilmiyor zaten. Dedim işte hiç gezdirmiyorsun bizi falan. Hadi lan gel çıkalım dedim falan bu. Çıktık. Daha Caner'in işte onuncu motor sürüşüdür. Benim ilk defa bir de artçı olarak binişim. Hiçbir fikrim yok <laughs> ne olduğuna dair. Biz onunla iyi cahil cesaretli bayağı <laughs> gezdik o dönem falan. Ben bayağı beğendim tabii motoru. Aralardan gidiyorsun, o oluyor, bu oluyor falan. Sonrasında ben de heves ettim. İşte ehliyete yazılayım falan dedim. Ehliyete yazıldığımda ben motorumu almıştım ama. Önce motoru aldım. Sonrasında ehliyete <laughs> yazıldım. Böyle bir, bir, bir buçuk ay falan bir motor yattı kenarda. Ben o dönemde ne yaptım? Ee, Kanyon Alışveriş Merkezi'nde bırakıyordum motoru oranın otoparkına. Ee, orada alt katı boş oranın. Oranın alt katında totalde elli kilometre yol gitmişim işte duruş, kalkış, frenleme. Yani çünkü kursta ne kadar yaparsan yap bir yere kadar yani kursta. Parkur çalışıyorsun, bir şey çalışmıyorsun aslında. Yani ehliyeti aldığında ehliyet sürmüyor motoru. İnsan sürüyor. Orada ben bayağı bir çalıştım. Sonrasında motora geçtim. İşte dediğim gibi üçüncü senesi olacak. Pislikten de ölüyor motorum bu arada.
Ee, üç senedir de vallahi herhalde bunda kaç kilometre bu? sekiz bin sekiz yüzde. Diğerinde de ben ee, bir yedi bin kilometre gitmiştim. İşte on beş bin on altı bin kilometreye yakın bir yol gitmişim motorla bugüne kadar. İl dışına da çıktım. Hani evet, haklı. Dayı oradan gelirken bu buradan tersten döndü de. Hani uzun yolda gittim. Arabayla mesela uzun yola gitmeye çok çekiniyordum. Çünkü gerçekten arabada, yani o arabanın içinde bulunma durumu beni çok canım sıkıyordu. Şu anda olsa çıkar mıyım? Çıkarım herhalde de artık arabayla da. Ama hani o dönemlerde çok canım sıkıyordu arabayla bir yere gitmek, işte uzun yol yapmak falan. Ya şu anda mesela motorla şu anda bir yere git deser, yani şu anda dünyanın öbür ucuna kadar herhalde giderim. Yani hiç çekinmem. Çünkü bunun keyfini, özgürlüğünü tadınca gerçekten, eee, bir hani rahatlık da geliyor insana. Bir kere otopark sorununuz yok. Ben daha herhalde otopark hiç para ödemedim. Hiçbir yerde sanmıyorum. Bir kendi evimin orada otoparka bırakıyorum. Aylık oraya abonman ödüyorum. O kadar, başka hani bir otopark masrafı yok. E, işletim maliyeti yani bakımı, e, veya işte benzini falan arabaya nazaran çok daha ucuz. Yani, e, evet, kısa sürelerle bakım yaptırmak gerekiyor. Şimdi örneğin bunun işte, e, on bin bakımı vardı. on bin bakımından önce herhalde ben yağ koyarım buna. Ya bunda C F Moto'nun dört yüzünde şöyle bir şey var. Hani motor bakımı beş binde bir, fakat yağ bakımı üç binde bir falan gibi böyle hani bir yağ bakıyorsun bir şey, hani öyle bir yapan saçma yapmış. Kontrol ediyorum ben yağı, daha böyle bir çok azalma yok ama düşmeye başlamış artık. dört bin olacak, üç bin diyorlardı. Hani serviste öyle konuşuyor. Ben deniyorum şu anda, herhangi bir sıkıntı veya herhangi bir şey de sezmiyorum ama büyük ihtimalle, e, yağı bayağı bir yorgun çıkacak. De çok, e, son yağ değişiminden sonra, yani beş binden sonra son üç bin kilometrede de bayağı uzun yol yapmadım bunda. Genelde bu şehir içi, hani kışa denk geldi. O yüzden hani uzun yolda olmadığı için öyle hani çok motoru da ısındırıp yağ kullandıracağım bir sürüşüm de olmadı. Bir en uzun Edirne'ye gittim geçenlerde işte. Onda da zaten <laughs> hava eksiydi neredeyse. Yine motora bir şey olmamıştır. O yağ falan bir şey olmamıştır orada. Ee, Ben diğer taraftan gidecektim de buradan gelmek zorunda kaldım. İşte böyle uzun süredir motor kullanıyorum. Bu aralar şeylere falan bakıyorum. Hani ee, diğer motorcu arkadaşlarım falan da kanalına bakıyorum. Şeyi anlayamadım sadece. Sürekli polisten kaçıp sürekli ee, işte egzozdan ceza yiyip, hızdan ceza yiyip, ya adam ayda bir ceza yiyor egzozdan. iki bin lira. Ya o kadar paranız var mı oğlum? Ben hayret ediyorum gerçekten yani. Sürekli bir egzoz cezası o bu. Bir de ya o egzozlarla nasıl geziyorsunuz gerçekten ben de merak ediyorum. Ama o gürültü benim yanımdan geçtiğinde açıkçası ben korkuyorum yani. Bazen aniden yapıyorlar. Bilerek yapıyorlar zaten. Hani eleştiriyse, motorcu <laughs> eleştiriyse arabadakiler gibi ben de bunu eleştirebilirim. Gerçekten çok gereksiz yani. Ben yani ekstra para verip öyle bir egzoz taktırmam. Gürültülü. Ve yani cezasını ödüyorsun, vazgeçmiyor yani. Gerçekten biraz cahil cühela işi geliyor bana bu işte ee, egzoz takanlar. Yani neyi amaçlıyorlar? Nasıl mutlular çok merak ediyorum ama gerçekten garipler yani ve bununla ee, işte şanssızım ben o bu falan bayağı da yakınıyorlar. Ya bunu bana öyle benim burada dediğimden polemik çıkmaz da zaten anam. Ya ben burada dediğimden ne olacak? Yani onlar da beni eleştirsin istiyorlarsa da. Ama gerçekten yani motor kullanmak istiyorsanız falan ben doğru bulmuyorum açıkçası egzoz takıp gezmeyi. Gerçekten rahatsız ediyorsunuz insanları. Çevrenizi ve diğer motorcuları da rahatsız ediyorsunuz açıkçası. Çünkü gerçekten onun yanında açtığın anda korkutuyor. Yani bir kere Ali Beyköy'de sıçradığımı hatırlıyorum ben motor üstünde. Yanımdan biri geçti. Hani ne kask var ne bir şey var. Üstünde ekipman var. Yanımdan öyle bir geçti ki ben olduğum yerde yani zıpladım. Mahvoldum. Ee, bu arada bir kanal daha keşfettim. O abi izlemenizi tavsiye ederim. İsmet Şanlı olması lazım adı abimin. Ee, böyle bir yüz elli C C'lik veya yüz yirmi beş C C'lik bir motorla Türkiye turuna çıkmış. Hikayesi de şöyle: emekli olduktan sonra gençliğinden bir motor sevdası varmış. Ee, emekli olduğunda gidiyor alıyor bir motor ufak kendine. Böyle evin orada gezerken falan bir diyor işte il dışına çıkayım. Orada da Orhan Gazi'ye gitmiş. Ee, Gitmiş işte gezmiş, Türkiye turuna çıkmış sonra, yarım Türkiye turu, tam Türkiye turu diye. Çok güzel A V M'den şeyden.
on saniye sürecek çok geç. Abi ehliyeti yanında değil mi? T C'ni okudun. Ünal Yıldırım değil mi abi?
Volkan, çalışırken işleri ne yaptın?
Bugün şeye gideceğim. Aa, Ahmet davet etti.
Bir akşam şey yaparız.
İnşallah. Gidiyor musun?
Biz daha şey yaparız. Ee, oruç tutarız. Bir gün
Yani tut bir zahmet. Arkasını çevirir misin abi? Şey, kare kodu okumam lazım.
Ha. Ha, doğrudur. İyi akşamlar. Evet, çevirme dedik. Çevirmeye yakalandık. Gördüğünüz gibi egzozumda sıkıntı yok. Bir şeyde sıkıntı yok. Polis baktı, saldı yani. <laughs> Ne yapacak zaten? Bu arada ben de geçenlerde ufak bir polisten kaçtım ama benimki bilerek zaten bıraktı beni diye düşünüyorum. Ben ee, Cevahir'in orada çok trafik vardı. Tersten gidiyordum. İşte ışığın orada böyle bir ufak geçmeye kalktım falan. Polis durdurdu, sen ne yapıyorsun dedi. Durdurdu beni. Dedim valla polis bey yani. Çok trafik her taraf ve kimse gitmiyor da. Benim gittiğim taraf da bomboş, gelen de yok. Bu da bakıyor sürekli. Hayır niye kendi şeridinden gitmiyorsun falan diyor. Dedim gidemedim gidemedim. Gidemiyorum çünkü. Bekle burada falan dedi. O ara ekip geldi. Ekibin yanına gittim. Ben bastım gittim yani. Yani bu da öyle bir polisten hızlıca kaçış değildi bu. Bence değil yani. Bilmiyorum artık. Öyle işte dostlar. Yeni videolarda görüşürüz diye umuyorum. Yani bugünlük anlatacağım bunlar. Ee, kendinize iyi bakın. İstediğiniz, anlatmamızı istediğiniz motorla ilgili veya farklı konularla ilgili bir şey varsa. Ha, bu arada en son şey de değineceğim. Ee, oğlum tanıyanlar çıkıyor yolda, arabayı üstüme sürüyorsunuz, yapmayın. Geçenlerde Taksim'de Tarlabaşı tarafında bir araba arkamda böyle var ya, böyle kıç kıça gidiyoruz ama.
Geldi. İşte gidiyorum, arkamda sürekli geliyor. Sağa geçiyorum, sağa geliyor falan. Işıkta durduk, ben artık böyle el kol yapacağım, ne yapıyorsun sen diye. Şey dedi, aa Motoviser T V diye bir dedim, evet izliyoruz videonu falan filan dedi. Dedim izle abi de niye öldürmeye çalışıyorsun beni? Hani <laughs> buralarda bu abi, bilmiyorum bunu da izler mi? İzlerse onda selam olsun abi, tanıyorsanız bu iki üç falan oldu bu. Hani e, C F kullanıcıları, C F ile alakalı olanlar beni tanıyorlar. Hani motoru da tanıyorlar. Ee, yapmayın, üstüme sürmeyin motoru. <laughs> Rica ediyorum sizden, hoş olmuyor. Son bu dileğimi de bulunduktan sonra kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben biraz daha gider bir oturur. Eve döneceğim zaten. Saat yedide sokağa çıkma yasağı var. Kendinize... Buralar bu kadar boş olmazdı bu arada. Bitiremiyorum videoyu. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.